Herkese merhaba. Bugün Rus mantısı pelmeni yapacağım. Hamurla başlayalım. Yoğurma kabına bir tane yumurta ekliyorum. Bir su bardağı ılık su ekliyorum. Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Bu üçünü iyice çırpıyorum. Şimdi azar azar un ekleyeceğim. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Hamuru önce kaşıkla biraz toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Yoğururken arada un eklemeye devam ediyorum. Böyle kulak memesinden biraz daha sert bir hamur yapacağım. Gördüğünüz gibi hamurum hazır. Hamurun üzerine örtüp bir yirmi dakika dinlendireceğim. Bu arada biz kıymayı hazırlayalım. iki yüz elli gram dana kıyma kullanacağım. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir tane küçük soğanı minik minik doğradım, onu ekliyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz de. Tüm malzemeleri önce karıştırıp sonra iyice yoğuracağım. Evet, kıymam da hazır. Artık hamurla çalışmaya başlayabilirim. Ee, hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Biraz un serpiyorum. Hamurumu iki parçaya ayırıyorum. Sonra parçaları beze haline getiriyorum. Bezeleri de unlayarak ince şekilde açacağım. Bir çay bardağıyla hamurdan küçük daireler kesiyorum.
Bu çıkardığım parçayı yeniden beze yapıp açacağım arkadaşlar. Şimdi hamura bir çay kaşığı kıymadan koyuyorum. Poğaça kapatır gibi hamuru diğer yarısının üstüne kapattım. İyice yapıştırıyorum. Daha sonra iki ucu birbirinin üstünde birleştiriyorum. Hamurun kenarlarını da hafif kaldırıyorum. Ve işte mantım hazır. Şimdi bir kez daha bakalım. Bakın poğaça kapatır gibi kapattım. Birbirine yapıştırdım. Uçları üst üste birleştirdim. Ve işte mantım hazır. Tenceredeki suya bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Su kaynadıktan sonra mantılarımı ekleyeceğim. Mantılarımı beş dakika boyunca pişireceğim. Mantılar başta dibe çökecek. Pişenler su üstüne çıkacak arkadaşlar. Mantılarım oldu. Tabağa alıyorum. Rus mantısı hazır arkadaşlar. Sunumu da biraz tereyağı, dereotu ve ekşi krema ile yapılıyor. Ben sunumu o şekilde yapmayacağım. Yani Rus mantısı bu kadar. Rus mantısına biraz Türk dokunuşlar yapacağım. Mantımıza sarımsaklı yoğurt ekliyorum. Biraz kuru nane serpiyorum. Kenarlara ince ince doğradığım maydanozlardan ekliyorum. Bu haliyle de gayet güzel ama son bir dokunuşum daha var. Bu mantıya ne lazım? Tabii ki de e, tereyağında toz biberi biraz yakıp üzerine bolca gezdirmek. Evet arkadaşlar, bugün Rus mantısı yaptım. E, bizden de esintiler olan bir tarif oldu. Harika bir kültürel bütünleşme bence. Hani bir söz var ya, bir işe Türk gibi başla Alman gibi devam ettir diye. Biz Rus gibi başlayıp Türk gibi bitirdik ama çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.